Türk mutfağının vazgeçilmez yemeklerinden biri de mantıdır ve mantının adresi de Kayseri'dir. Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenip Kayseri için coğrafi işaret alınmış, adres doğru yani.
Kayseri demişken daha önce kanalımızda Kayseri mutfağı ve eşsiz lezzetleri hakkında bir video yayınlanmıştı. Linki de bırakalım, bence izlemelisiniz çünkü acıkma garantili.
Evet, çok haklısın. Yalnız Kayseri mantısı bildiğimiz o klasik mantılardan biraz farklı. Çok küçük kareler halinde kesilerek dolduruluyor ve salçalı suda haşlanarak sulu servis ediliyor. Kayseri mantısı ayrıca bir şimşire kırk mantı sözüyle de meşhurdur. Şimşir burada tahta kaşığı ifade ediyor. Bilmeyenler için söylemiş olayım. Eskiden gelin adaylarını sınav olarak mantı yapmaya tabi tutarlarmış. Şimşire sığacak kadar küçük mantı yapıp yapamadığı, buna göre de hünerli olup olmadığı test edilirmiş. Mantı sadece ülkemizde yenen bir yemek değil. Dünya mutfağında çok benzer tarifleri bulunuyor. Çin mantısı, jazi, yine Çin mutfağına ait baozi, Kore'nin mandusu, Moğolistan'a özgü buuz, Tibet, Nepal, Bhutan gibi Asya ülkelerine özgü momo, Rus mutfağına ait pilmeni, İtalya'nın raviolisi mantıyla kardeş yemeklerdir. Mantıyı ilk kim yapmış kesin olarak bilinmese de genel olarak Asya'dan İpek Yolu üzerinden Anadolu'ya geldiği konusunda fikir birliği bulunuyor. En eski Osmanlı mutfağı mantı tarifi Muhammed bin Mahmud Şirvani tarafından yazılan on beşinci yüzyıldan kalma yemek kitabında geçer. Kitabın basılı hali günümüzde de var. İlgililere duyurmuş olayım. Biz biliyorsunuz yemeklerin daha çok yemek kısmı ile ilgileniyoruz. Bugün de anlaşılacağı üzere biz mantı yemeyi planlıyoruz. Yemek sepetinden siparişler verildi. Arkadaşlar bize çeşit çeşit mantılar söyledi. Bize de onları tahmin etmesi kaldı. Bence çok eğleneceğiz.
Hemen başlayalım. Çok açım.
Ben de çok açım. Kaşık kaşık mantı yiyeceğim.
Mantı.
Mantı, mantı, mantı. Bu arada örtünü serdin mi?
Dur, havalı bir seriş yapalım. Bir. Hazır mısın?
Ki?
Bir dakika.
Hı.
Tuttum ucunu.
Hı.
Bir, iki, üç.
Hı. Çok heyecan. Kokusu geldi. Bu o sıcak hamur kokusu.
Vay, geldi. Heyecan. Mantımız geldi.
Ee, benim ha kaşığımı bulamadım ya.
Ama çok güzel kokuyor ya.
Evet ya. Oh mis.
Böyle şey oldum.
Ağzımın suyu aktı.
Evet, gerçekten öyle oldu.
<laughs> Ben başlıyorum.
Hadi bakalım.
Kaşığı inşallah doğru daldırmışımdır.
Ben ağzını yine bulamayacağım Allah'ım.
Hmm. Bol sarımsaklı.
<laughs> Gülmeyin ya. Sarımsaklı mı?
Hmm.
<laughs> Ya ben bulamıyorum. Korkuyorum burnuma sokacağım diye.
Bunu da elleyemiyoruz ya, o kötü.
<laughs> Diyorum ki neden alamıyorum?
Nilay sana inanamıyorum. Açtı mı gözünü?
Problem ağzını bulamadığı kaşıkta.
Açmadım.
Ve iddialı olman hala bulamadığını iddia etti.
Hayır. Ağzımı bulamıyorum diyorum çünkü ağzıma hiç yaklaştırıyorum. Hiçbir şey değmiyor. <laughs> Şu an düz mü?
<laughs> Tam yüz seksen, evet şu an.
Tamam. Ağzını bulabildin mi artık?
Buldum da ağzıma bulaştı her şey.
<laughs> Boşluğu yiyorum şu an.
<laughs> Çok zor bir iş.
Kaşığıma gelmemiş ki.
Alamıyorum ki.
Boşluk mu var bunda?
Hı? Hı.
Böyle çok büyük oldu.
Bir şey geliyor aklıma, onu söyleyeceğim. Ben hazırım.
Evet, hazırsanız
Hazırız.
Hı hı.
geliyor. İlk soru üç, iki, bir.
Hı hı. Karadeniz mantısı.
Boşnak mantısı.
Doğru cevap Sinop mantısı olacaktı.
Aa, Sinop.
Kabul ediyor muyuz yani şey Chris'inkini?
Ne dedi?
Karadeniz mantısı.
Karadeniz mantısı.
Bence edelim.
Ben bir kaşık daha alıyorum.
Evet, bir sıfır Chris önde. Cevizli Sinop mantısıyla Karadeniz'den yakaladı.
Ben çok mutluyum. Çok lezzetliymiş.
Şu kaşığı önüme düz koyayım da.
Ya Türk mutfağı ne güzel bir şeysin ya. Mantıyı bile kendi yöresine göre ayırmış.
Daha çok yiyeceğiz. Kendini kaptırma. Hmm.
<laughs>
Yok.
Sana Rusya'ya gidersem eğer Rus mantısı getireceğim.
Vardır yemek sepetine bir bakalım bence.
Mutlaka vardır ama e, böyle sana stok getireceğim. Çünkü bizim Rusya'da en çok tüketilen, yani bizde de yani Türkiye'de de böyle ama Rusya'da daha çok ne diyeyim hazır gıdalardan biri.
Hmm.
Yani dondurucu, market dondurucularında ve çeşit çeşit. Bizde bir de elin nerede?
Burada.
Hı. Boyu, boyutu şöyle daha büyük.
Bir şey yapacaksın <laughs> yanlış.
<laughs> Yani böyle hani daha da büyük.
Ha.
Hani nereden baksan hani bir yuvarlaktan daha da büyük ve şeylemesine yapıyoruz.
Ha.
İki tane parmağının birleşimini düşün.
Evet.
Onun gibi uzunlamasına yapıyoruz ve içinde patateslisi, mantarlısı, ne bileyim aklına ne geliyorsa.
Oo, çok güzel.
Nasıl buradaki börek, bizde de pilmeniler böyle oluyor. Ama şeye karşı burada yani biz mantıyı, Rus mantısını sarımsaklı yoğurtla yemiyoruz. Bence inanılmaz bir mucit ya. Ya şey, Türkiye'de mantıyı sarımsaklı yoğurtla yemek müthiş.
Evet, çok güzel. Üstüne de böyle biber, tereyağı.
Hı, o da yok bizde mesela.
Aa.
Taze taze o tereyağının kokusu çıkacak falan.
Cos.
Aha.
<laughs> Sanki mantı yemiyormuşuz gibi konuşmamız da yani her daim aç olduğumuz için.
Ben mantıya doyamam. <laughs> Evet, ben mantıya doyamam bu arada. Mantının her türlüsü. Ama Bodrum'a gittiğim zaman kızarmış mantı en sevdiğim. Hatta Bodrum'a gidemezsem de yemek sepetinden ufak kaçamaklarımda bir kızarmış mantı söylüyorum ben.
Kızartması da güzel, haşlaması da güzel, sosyete mantısı da güzel. Hepsi güzel.
Hepsi güzel. Hepsi nefis.
Hepsi bizim bebeklerimiz. Mantımız gel.
Oo, mis. Ne acaba?
Bu oldukça yoğun kokuyor. <clears throat> Evet.
Değil mi? Ben ha, kaşı...
Kaşık düz mü?
Önce kaşığı kontrol ettim senin için. Boş kaşığı bir denedim. Benim de başıma gelebilir çünkü.
<laughs> Kaşıklayalım bakalım.
Hmm. Büyük bu.
Hmm. Ağzım yüzüm benim yoğurt oluyor.
Sarımsağı
Senin olmuyor mu?
oluyor. Ama ben biraz ağzımı büyük açıyor olabilir miyim?
Yoğun sarımsaklı ve bence içi çok dolgulu.
Hmm. Cidden.
Şeklini ayırt edemiyorum ama.
Ben de edemedim ama aklımda bir seçenek var. Ama tadı gerçekten çok lezzetli.
<clears throat> Kaşık boşmuş ya. <laughs>
Bu gözlerimiz kapalı tadımda Nilay eğer tadabilirse yarışacağız. Tadamıyor ki. Ya havayı yiyor, ya yiyemiyor.
Ya çok alıyorum. Çok almak da istemiyorum.
Yine mi havayı yedin ya?
<laughs> Başka bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Bilmiyorum.
Ben sen yiyeceksin diye beklerken bitiriyorum, haberin olsun.
Hmm. Hmm. Tamam, ben sallayacağım.
Evet.
Bilmiyorum.
Hazırsak o zaman geliyor.
Bir dakika. Hı.
Son lokmalarımızı alalım. Gene bir yöresel diye ipucu verebilirim. Hazırsak geriye doğru sayıyorum.
Hazırız.
üç, iki, bir.
Boşnak mantısı.
Boşnak.
Bilemediniz. Israrla boşnak diyor.
<laughs> Çünkü ben bilmiyorum. Her şeyi boşnak diyorum.
Özbek mantısıydı doğru cevap. Daha iri oluyor.
Ha, bu katlayış şeklini bildim.
Ve böyle, evet. Evet.
Ha.
Bunu aldım değil mi ben az önce? Şunu şöyle.
Ay çok da güzelmiş, salçalı falan.
Chris, bitirecek misin? <laughs> Daha dört çeşit var. Üç çeşit.
Çok lezzetli.
Bak ateş bastı beni yemekten.
Çok lezzetli.
Hadi geçelim bakalım.
Benim iştahım yerinde şu an. Öndeyim hafiften. Ama çok küçük.
Ben de.
Her an ne olacağı belli olmaz.
Hadi bakalım.
Ya işte herkes görüyor kim yemek profesyoneli. Yani karanlıkta bile yemek <laughs> yiyebilirim. Yemek yemek için yaratılmışım resmen.
Hep böyle bir şey kazanınca yemek profesyoneli, gurme, foodie.
Yani ama şimdi sen ağzını bulamıyorsun. Kaşığı tutamıyorsun. <laughs> Ne yapacağım?
Sen de haklısın ki bir şey diyemiyorum. Yani <laughs> bu video çok çok talihsiz anlar yaşadım.
O kadar, tamam tamam yanlış anlamayın. O kadar heyecanlandı ki mantı yiyecek diye eli ayağı birbirine dolandı. Yoksa bulur yani.
Tabii, tabii canım, ben kaç yaşına gelmiş insanım yani. <laughs> Kendi başıma yemek yemeyi de biliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu tek senin başına gelmiş olamaz. Var mı sizin de yemek yerken böyle komik anılarınız? Bence bu videonun altında buluşalım. Çünkü kaşığı ters tutan da ilk sen değilsindir. Aha, boş kaşıkla yemek yemeye çalışan da.
Yani benim kadar kötü bir an yaşayacaklarını <laughs> düşünmüyorum.
<laughs>
O kadar çaresiz hissettim ki kendimi çünkü <laughs> kaşığı alıyorum ve hiç yaklaşıyorum. Hani değer ya yemek, bir noktada anlarsın hani artık ağzını buldun ve yemek orada yok.
Evet. <laughs>
Ters fizik kurallarına aykırı. Zaten ben sözelciyim. Kaç kaçız biz?
bir sıfır.
Geldi.
Hihi.
Aa, bu ne böyle? Değişik bir tabak.
Aa, uzun bir tabak.
Dokunuyorum ben buna. Aa, değişik bir şey. Yoğurt yok üstünde. Bunu kaşıkla mı yiyeceğiz?
Aa, aa biliyorum ben bunu.
Bari bize bir yol gösterin ya.
Biliyor muyum?
Elimle mi yiyeyim ben bunu? <laughs>
Ben çok yanlış bir şey yaptım. Bir dakika, olmadı.
Hı. Bu ne böyle?
Kaşığı arkasıyla yemeye çalıştım.
Bu haşlanmış mı kızarmış mı?
Ben tutamıyorum. Tutamayayım.
Kaşıkla mı tutuyorsun?
<laughs>
Elinle, elinle alabilirsin Chris. Elinle alabilirsin.
Tam olarak anlayamadım. Yani kızarmış. Okey. Şeklini çözmeye çalışıyorum. Şurası.
Bu böyle mi yeniyor?
Ben bunu biliyorum. <laughs> Bilmiyorum ama her seferinde söylediğim şeyi söyleyeceğim. <laughs>
Burada iki tane mi vardı? Ben birini düşürdüm mü şimdi?
İki tane var. Düşürdün mü?
Hı.
Yazıklar olsun.
Kaşığın tersiyle yemeye çalıştım. Olmadı. Kaşıkla da tutamadım.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun içinde kıyma yok. Bunun içinde et parçası var.
Hı. Yo.
Evet. Ya da etleşmiş.
Anlayamadım.
Bütün bir et var gibi.
Yemesi güzel ama.
Bence...
Çin mantısına
Hazır mısın?
Evet, hazırsak
benziyor ama değil bence. Ben hazırım.
Evet, Çin mantısı gibi ama değil. O haşlanıyor çünkü, değil mi?
Kızartılmış da var ya.
Öyle mi? Ha.
İkisi de var yani.
Hmm.
geriye sayıyoruz. Hazırsanız üç, iki, bir.
Sosyete mantısı.
Boşnak mantısı.
Doğru cevap Çin mantısı olacaktı. <laughs> İkinize de puan veriyoruz.
<laughs> Yine boşnak mantısı deme.
Ya ben Çin mantısı nasıl bilemem ya. Çok da severim. Çin mantısına benziyor ama değil dedim ya.
Evet, o nasıl bir şey? Ben sana çok Çin mantısı diyeceksin gibi geldi ama ne?
Ne dedin sen?
Sosyete mantısı.
Çay.
<laughs>
<laughs>
Sosyete mantısı dedim.
Sosyete mantısı böyle değil ama çıkar diye sana nasıl olduğunu tarif etmeyeceğim.
Ah be, gitti. Gitti puanım.
Kaç kaç?
bir sıfır hala.
E tam hala kazanma şansın.
Sen her şeyi boşnak mantısı demeye devam edersen <laughs> bir sıfır olarak devam edeceğiz.
Şey çok iyi. Ben bildim bunu. Ne? <laughs> Boşluk mantısı.
Üç. Üç.
Nilay her seferinde çok iddialı.
Aynı özgüvenle.
Sadece bir hamur ve kıymadan bu kadar fazla, hepsi birbirinden güzel farklı çeşit nasıl çıkarabilmişler aklım almıyor.
Evet. Evet, yani Özbek mantısı mesela domatesli, salçalı bir şeye bulanmıştı.
Çok güzeldi.
Ne bileyim Çin mantısı böyle gerçekten çok özel. İçerisi daha sulu sulu fark ettiysen. O hem iri iri hem de böyle ısırınca suyu falan da geliyor böyle.
İri iri bence içindeki.
Nefis.
<laughs> Yine yutkundun. Biz hala açız.
<laughs> Yani tok bile olsak eğer sevdiğimiz bir yemekten bahsediyorsak gel tokum, aynen tokum ama yiyelim.
Evet, tokum ama yerim. Slogan.
Geliyor mu?
Geliyor.
Aynen.
Hissediyorum. Boşnak mantısı geliyor.
Geldi. İnşallah tutturursun ben İlay.
<laughs> Koklayalım.
Sarımsak.
Yoğurt da var üstünde. Nane var bence. Ay kaşık. Kaşığım düz mü? Düz.
Dur bakayım.
Aa, bu ne böyle?
Bu yine çok zor bir şey. Düşürebilirim.
Büyük mü? Ya çok ağır oldu kaşığım. Nasıl ben bunu yiyeceğim? Kedi mi miyavladı az önce? <laughs> Senden mi çıktı ses?
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu bildim galiba. Yani.
Boşnak mantısı mı?
<laughs> Oha.
<laughs> Aa, nasıl? Bak yine bulaşıyor. Aa, o. <laughs> Nasıl yememi düşünüyorsunuz bunu? Kocaman bir şey.
Bunu sakın tek seferde ağzına atma. Ben üçüncü ısırıkta falanım.
Ben elimle tutacağım ya. Tutabilir miyim?
Bence çok yoğurtlu, tutma.
Pislenmesini göze alıyorum. Ben bunu asla kaşıkla yiyemem.
Yani ben bir şekilde yiyorum ama nasıl yediğimi hiç bilmiyorum.
Buldum. <laughs> Boşnak mantısı. Gerçekten buldum.
Bu sefer tutturmuş olabilir misin?
Hı hı.
Hazırım ben.
Ben hazırım. Ben de hazırım.
Evet, lokmanızı bitirdiyseniz soruyorum o zaman.
Hı hı.
Üç, iki, bir.
Boşnak mantısı.
Sosyete mantısı.
Bravo kız. Bravo. Bravo.
Böreğimsi tadını da mı fark etmedin? <laughs> Ya börek tadı geliyordu, soğan. O böreğin içindeki harç var ya, o var. Baya baya boşnak böreği. Hani bilirdin Arnavut börek olsa bilirim diyorsun.
Boşnak başka. Ben Üsküplüyüm.
<laughs> Nasıl yani?
Bütün hepsine boşnak deyip bu da sosyal mantısı demek mi?
Çok üzgünüm. Eve gidemeyeceğim. Utanıyorum şu an.
Olsun, ben de Çin mantısını bilememiştim.
Hayır, o kadar şey boşnak mantısı dedim. Gittim boşnak mantısı, sosyete mantısı. Yani nasıl? De işte boşnak mantısı. Sal artık. Bırak, bilmeye çalışma. Dört tanesine boşnak demişsin. Ona da boşnak de. Neden böyle şeyler yapıyorsun ya?
Kendine terapiye başladığını bilseydim kalkar giderdim. <laughs> Şu an e, şey yemek sepetindeki bütün boşnak e, mantıcıları sana <laughs> boşnak mantısı yollayabilir. <laughs> O kadar çok boşnak mantısı dedin ki.
Evet. Hani öğren artık şunu minvalinde. Evet. Hak ettim.
İlk mantıdaki heyecan hala bende var. Gelsin sonuncu mantı artık derken geldi.
Evet. Haydi bakalım.
Kaşı, kaşığımı buldum.
Kaşığını buldun. İkinci step, acaba kaşığın düz mü? Bunu sorman gerek.
<laughs>
Bakıyorum ben. Ters. Düzleştirdim.
Ha. Hmm, yoğurt kalmış hala. <laughs>
<laughs> Niye bu kadar keyif aldım?
Boşnak mantısı.
Yine boş kaşığı yedim.
<laughs> Sosyete mantısıydı pardon. Hmm, yoğurt yedim. Bu ne? Hala yoğurt yiyorum.
Ben tamamım.
Lezzetli. Çok. Müthiş. Çok mutlu hissediyorum. Teşekkür ederim.
Evet, hazırsak o zaman sorumuzu soruyorum.
Hazırız.
Sorumu değil, pardon.
Sorun.
Ben de karıştırdım.
<laughs> Sorun. Bu mantı nedir?
Evet. Hazırsak geriye sayıyoruz. Ya üç sıfır bitecek ya da iki bir bitecek. Geriye sayıyoruz.
Ya da üç, üç bir bitecek.
üç bir de bitebilir. Bravo, evet doğru. İşte bu.
Sözelciyim ama görüyorsunuz bazen de bu aklım çalışıyor.
Evet. Boşnak mantısı hariç her şeye kafası çalışıyor.
Geriye sayıyoruz. üç, iki, bir.
Kayseri mantısı.
Kayseri mantısı.
Bravo. Harikasınız. Ve neredeyse üç bir bitti gerçekten.
Sonunda bildim.
Hayret, boşnak mantısı demedim.
O geçmişti artık. O kadar da şey değil yani. Beni de ne yaptınız?
Şaka şaka. Gayet güzeldi bence ama şu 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 kıvama, şu güzelliğe bir bakar mısınız ya?
Çok güzel.
Yemin ediyorum şu domatese, şu pul bibere. Biz inanılmaz eğlendik. Eğlenirken de çok doyduk.
Aynen. Ee, benim gibi favori mantısı boşnak mantısı olanlar ya da başka mantılar varsa sevdiğiniz yorum bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.